Ve değerli takipçilerimiz, otuz beş dönümden oluşan arazi içerisinde çiftlik evimizin tanıtımına geldik. Damları gösterdikten sonra yaklaşık beş yüz adet büyükbaş hayvan damlarımız var. Yeni bir yerleşim alanıdır. otuz beş dönümden oluşuyor ve Gönen merkeze sadece üç kilometre mesafedeyiz. Zaten Gönen manzaralı, Balıkesir Gönen'deyiz. Harika bir havası ve manzarası var. Arazisi çok büyük bir çiftlik arayanlar. Hazır, hiçbir masraf yok. Hemen bu şekilde kullanıma başlayabilirsiniz. Yüzme havuzumuz bu şekilde. Ee, büyük bir yüzme havuzu yapmışlar, e, evimizin ön bahçesine. Şöyle zaten etrafında da farklı meyve ağaçlarımız ve çimlerimiz ekili. Havuzun aksesuarları burada bu arada. Ee, bütün işte arıtması, yine ilaçlama yeri burada. Zaten su kuyumuz da var. Burada aktif bir şekilde çalışıyor. Etrafını böyle güzelleştirmişler. Taş duvarlarla da çevirmişler. Evet. Zaten görüyorsunuz, dediğim gibi yeni bir yer burası. Etrafında da şöyle minik minik ağaçlandırmışlar, çimlendirmişler havuz kenarlarını ve işte yan tarafta da bir meyve bahçemiz, onun yan tarafında da nar bahçemiz var. Biz zaten hemen hemen otuz beş dönümün her kısmını nokta nokta gösteremiyoruz sizlere ama drone görüntülerinde daha iyi anlayacaksınız. Kenarlarında böyle taş çevirmişler. Ayrı yerlerimiz var havuzun dışında. Hemen şu alt kısımda da şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi etrafında şeftali ağaçları, farklı meyve ağaçlarımız var. Çimlendirilmişler ve gördüğünüz gibi şurada da domates, biber, patlıcan ve çilek ekmişler. Arazimizin içerisinde. Tabii buranın kendine ait bir trafosu var, elektrik trafosu var, su kuyusu var. Elektriği, suyu zaten mevcut. Evimiz de bu şekilde. Şurada gördüğünüz üst katta ayrı bir oda yapılmış bu arada. Betonarme yapılmış, altı taş döşenmiş. Bazı kısımlarda da ahşap. Evimizin şöyle bir dış kısmını sizlerle paylaşacağım. Evet, evimizin dış kısmını sizlere paylaşmaya devam ederken burası komple taş döşenmiş gördüğünüz üzere. Meyvelik ve aynı zamanda sebze ekilecek yer bölüm ayrılmış. Burası da büyük bir otopark. Yani misafirleriniz geldiği zaman otoparkı rahatlıkla on on beş araç rahatlıkla kullanabilir.
Evimizin yan tarafları da şöyle gördüğünüz üzere komple e, taş döşeli, güzel bir taş döşenmiş. Altı taş, üstü betonarme ve bazı kısımlarda da ahşap kullanılmış. İçerisinde üç tane yatak odası var. Bir tane çok büyük bir salon ve çok büyük bir tane de mutfağımız var. Ve yerimiz betonarme zaten görüyorsunuz bu şekilde. Mantolama dahi yapmışlar çiftlik evine. Etrafı zaten koş, komple yollarla döşeli ve kenarları ağaç ekili. Çok büyük bir çiftlik burası. Hazır bir çiftlik. Şöyle de devam ediyor. Şimdi evimizin bir odası şurada üst katında yapmışlar. Tek ayrı bir oda ve dışarıdan geçişimiz var. Buradan geçişimiz var. Evimizin içerisine buradan girişimiz var. Ön taraftan verandanın orada geçişimiz var ve burası ayrı bir çelik kapı yapmışlar bu arada. Şöyle göstereyim. Burası ayakkabılık olarak kullanılıyor. Ee, bir kapı girişimiz burası. Böyle güzel şık bir çelik kapımız var. Üstü komple kapalı ve cam alan. Yerler çok zevkli döşenmiş. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi yan tarafta ne var? Ee, evimizin iç kısmını daha paylaşmadık sizlere ama şöyle gelelim. Burada böyle evimizden tamamen bağımsız. Bu girişimiz ayrı bir tek odamız var. Odayı çok kısa paylaşacağım sizlere. Evimizden tamamen bağımsız tek bir odamız mevcut değerli takipçilerimiz. Burada tuvaletimiz, lavabomuz ve ardi odamız var. Burası misafirleriniz için özel bir e, yatak odası ve girişi kapısı ayrı. Aynı zamanda şöyle ben kapıyı göstereyim. Yine üst katta olduğu gibi de burası komple kapalı. Harika bir manzarası var. Hatta burada da oturabileceğiniz bir alan mevcuttur. otuz beş dönümden oluşan arazimizin içerisinde su e, pompası burada değerli takipçilerimiz. Buradan e, kuyumuzdan e, motorla birlikte, elektrik motoruyla birlikte bütün otuz beş dönüme de su olanağı sağlanabiliyor. Evet, burada da yine bir meyvelik ve gül bahçesi olan yer. Evimizin arka kısmındayız. Elektrik bağlantımız yapılmış çiftliğimizin her yerinde var zaten. Elektrik içinde kendi trafolarını kullanmaktalar bu arada. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, arazimizi sizlere tanıtmaya devam ediyorum. E, nar bahçesi düşünmüşler, yapmışlar. Şu alan, salıncakların olduğu yeşil alan komple damlara kadar olan kısım bize ait bu arada. otuz beş dönümden oluşuyor. Ee, yan duvarlarımız taşla çevrili. Üst tarafta başka komşunun arazisi var. Biz kendi bölümümüzü bu şekilde bir kısmını taşla çevirmişler. Sevgili takipçilerimiz, bizler e, otuz beş dönümden oluşan beş yüz büyükbaş hayvan kapasiteli çiftlik evimizi sizlere tanıttık ve damlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi damızlık hayvanlarımız için bir kapalı alanımız var bu arada. Devamında e, ben sizlere böyle tek tek paylaşacağım e, çiftliğimizin özellikle. Şurada zaten konteynerden olan iki tane yerimiz var. Elektriğimiz, suyumuz zaten resmi olarak bağlıdır. Evet, otuz beş dönüm araziden oluşan çiftliğimizin trafosu hemen arka kısımda gösteriyorum, sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda mal sahibimiz şöyle bir duyuruda bulundu bizlere ilk daha başlarken biz çekime. Burada bütün güneş enerji panelleri damların üzerine kurulacak. Yani on yıl boyunca güneş enerjisinden elektrik elde edebileceksiniz ve bu projede tamamen onaylanmıştır. Onu da öncesinde yine sizlere bildirmek istiyorum. Evet, şurada iki tane yan yana konteynerlarımız var. Burası bakıcı evimiz bu arada. Hemen şöyle paylaşayım sizlere. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şöyle e, tabii burada çalışanlara ait bakıcı evlerimizden bir tanesi burası. Yaz kış kalmaktalar. Şöyle ben size çok kısa paylaşıyorum. Bir mutfak, lavabo, tuvalet ve odadan oluşmakta aynı zamanda. Burası da çalışanlar için bakıcı evlerinden bir tanesi. Devam edelim kapalı alanlarımıza. Ee, şu anda samanlarını koydukları depolardan bir tanesi. İlki burası. Hemen devam edelim. Bu şekilde kapatmışlar zaten. Her yer beton atılı aynı zamanda. Evet, burası da aynı zamanda trafoyu paylaşmıştım. Elektrik sistemin olduğu bir bölüm. Yine depo alanı aynı zamanda. Şöyle üç parçaya bölmüşler. Evet, bütün elektrik aksamı burada hazır. Yine yemlerle ilgili karıştırma e, cihazlarımız var burada. E yine traktör olmazsa olmazı bu büyük çiftliklerde. Bu şekilde samanlarımız var mevcut. Aynı zamanda depomuz böyle devam ediyor. Yaklaşık burası üç yüz, yan tarafta sayarsa beş yüz metrekare sadece samanlık için kapalı alanımız var. Onu belirteyim. Kapalı alanı da zaten görüyorsunuz. Burası yeni bir çiftlik aynı zamanda. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, yerler tamamen düzgün bir beton atılmış. Yağlı beton aynı zamanda. Evet, bu şekilde. Tabii traktör parçaları ve ekipmanları verilmeyecek. Sadece çiftliğimiz satılıktır. Onu da belirtmek istiyorum. beş yüz metrekare kapalı bir samanlığın ardından devam edelim.
otuz beş dönümden oluşan arazimizin e, sınırlarını tabii ki ben ada parsel isteyenlerle paylaşacağım. Şurada görmüş olduğumuz elektrik trafosuna kadar arazimiz mevcut. Yani bize ait şu yeşil alanın bir kısmını gördüğünüz üzere. Tam otuz beş dönümden oluşmakta. Şimdi burası yine ekipmanların konulduğu bir alan. Hemen yan taraf, e, burada hayvan pisliklerinin çıkartıldığı yer mevcut bu arada. Koseptik de mevcut. Ee, yine e, elektriğimiz burada, sistem. Yani bu e, büyük başlara bakılan her bir damların başında mevcut. Onlardan bir tanesi burası. Zaten su problemi burada hiç yok. Ve hayvan pisliği için koseptiklerimiz de her bir damda ayrı ayrı mevcuttur. otuz beş dönümden oluşan arazimizin içerisinde iki tane büyük damlarımız var. Kapalı mekanlarımız var. Her biri birer dönümden oluşuyor. Toplamda iki bin metrekare kapalı alan, alanımız var. Büyükbaş hayvancılık işte gördüğünüz gibi şu anda da mevcutta yapılmakta. Yavrularla, yavruları özellikle sağ tarafta ayırmışlar. Ee, her birinin sistemi hazır zaten. Ona göre yapılmış. Yani hayvanlar çok e, pislikleri için hazırlanmış yerlerimiz var padoklarda. Zaten alttan gidiyor, aşağıdan anladığım kadarıyla koseptiğe gidiyor. Gördüğünüz üzere. Yani hiç pis kalmıyor hayvanlarımız. Yine gördüğünüz gibi bütün cihazlarımız, elektrik sistemimiz hazır. Şöyle devam edelim. E, şuradaki kapılardan da e, her iki tarafta da özellikle hayvanların padokların üzerinde durduğu hayvanlarımızın çıkış kapıları var. Yine pislik atattıkları zaman ya da işte bunlar besilik hayvan zaten bildiğim kadarıyla. Şu anda besilik hayvan bakıyorsunuz değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi besilik hayvanlarımızı bakmaya devam ediyorlar. Ve e, kapalı alanlarımız dediğim gibi her bir tanesi bir bin metrekareden oluşmakta. E, ve iki tane giriş çıkış kapısı var. Bir tanesi burada, bir tanesi zaten gelmiş olduğumuz yönde. Ona göre bir sistem yapmışlar. Yemeklerini hep buraya koyuyorlar genelde. Zaten her türlü ihtiyaçları için de gayet sağlıklı, güzel bir sistem. Ve çok yeni bir çiftlik burası. Onu da belirtmek istiyorum. Birkaç yıllık çiftliklerden bir tanesi. Yine tavanlar da hayvanların e, yaşam alanına göre yapılmış. Her biri o şekilde. Yani düzenlenmiş, yeni yapıldığı için de bütün her şey son sistem burada. bin metrekareden kapalı alanlardan bir tanesi burasıydı. Hemen diğerine geçişimizi yapalım. Evet, iki tane kapalı alan, yani yaklaşık biner metrekare, yaklaşık dediğim biner metrekareden oluşan kapalı alanlarımızın ortasında böyle bir hayvanların dışarıya çıkıp hava alma alanlarımız var. Buradan giriş çıkışlarını sağlamaktadırlar. Bu tam ortaya yapılmış damlarımızın. E, burası da bin metrekareden oluşmakta. Yine sağlı sollu padoklarımız var. E, zaten görüyorsunuz tamamen dana besiciliği üzerine kurulmuş bir sistem aslında burası. Gördüğünüz üzere.
Evet. Yine aynı sistem burada da var. Yine aynı ne yapılması gerekiyorsa burada da mevcut. Ortadan traktörle geçeceğiniz bir alan, yem verme yerleri, yine çatı kısmı aynı şekilde yapılmış bir yer. E, hayvanlarımızı zaten görüyorsunuz. Sağlı sollu. Büyükbaş hayvan e, bakmayı düşünüyorsanız şayet, büyük bir çiftlik almayı düşünüyorsanız tam beş yüz adet e, hayvan bakılabiliyor burada. Onu da belirtelim sizlere. Evet. Ve e, diğer kapı çıkışımıza kadar devam ediyor. Yine bin metrekareden oluşan iki tane büyük damımız mevcuttur. İki tane e, iki bin metrekareden oluşan damımızı, samanlıklarımızı ayrıca paylaştım sizlere. Şimdi çiftlik ev kısmını tanıtmaya devam edelim. Ve artık e, tanıtımımızın otuz beş dönümden oluşan tanıtımımızın sonuna geldik. Evin içerisini çok paylaşamayacağım. Mal sahibi çünkü böyle bir istedi bizden. Evin içerisi çok büyük bir salon, şömineli bir salon. E, çok büyük bir mutfak, çok şık, çok büyük bir banyo, iki tane yatak odası var. Evet, evimizin e, yaklaşık elli metrekareden oluşan büyük bir verandası var. Direkt Gönen manzaralı, kendi havuzunuzu görebileceğiniz bir manzarası var. Ahşaptan yapılmış ama betonarme alt kısmı zemini görüyorsunuz, mis gibi bir hava, doğayla iç içe bir yerdeyiz. Çok güzel bir çiftlik evindeyiz. Bu şekilde bir barbekümüz var e, gördüğünüz gibi. E, su bağlantımız bir her yerde aktif devam ediyor. Bu şekilde suyumuz bol, hiç sıkıntı yok. Şöyle göstereyim, tavanları da gösterelim mi? Ahşap tavan yapmışlar. Çok da güzel olmuş bu arada. Yine gri pencereler, füme rengi. Şöyle devam edeyim.
Evet, burası da ister kapatın ister açık bırakın. Yan tarafa öyle bir sistem yapmış. Katlanabilir camlar yapmışlar. Güzel bir köşe takımı sizler de koyabilirsiniz. Salıncağınızı koyabilirsiniz. Kendi çiftliğinizin manzarası var. Şuradan da şöyle gösterelim. Ee, çiftliğimizin, büyükbaş hayvan bakan çiftliğimizin zaten bakıcı evini, hepsini ben sizlere tek tek paylaştım. Harika bir konumu var. Çok da güzel bir manzarası var. E, buranın fiyatını açıklayacağız. Açıklama kısmında paylaşacağız sizlere. Bu arada. Evet, böyle güzel hazır bir çiftlik arayanlar, doğayla iç içe yaşamak isteyenler, e, hazır çok yeni bir çiftlik tanıttım bugün sizlere. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Drone görüntülerimizi paylaşıyor olacağım. Gönen arkamda, Balıkesir Gönen'deyiz, Karalar Çiftliği'ndeyiz. Gönen'e en yakın konumlardan bir tanesindeyiz. Hatta Karalar Çiftliği şu anda görünen yer en yakın köylerden bir tanesi ve o köyde şu anda değerli takipçilerimiz doğalgaz projesi onaylanmıştır. Yakında doğalgaz bağlanacak köylerden bir tanesindeyiz. otuz beş dönümden oluşuyor yerimiz. beş yüz e, büyükbaş hayvan kapasiteli damlarımız, yeni damlarımız, bakıcı evimiz ve e, yine konteynerlarımız hazır içerisinde. Bakalım bu çiftlik kimin olacak? Güzel bir yer tanıtmaya çalıştık elimizden geldiğince. Harika bir manzarası var. E, fiyatımız açıklama kısmında. Pazarlık bölümümüz tamamen mal sahibimizle birebir yapılabiliyor. Her daim olduğu gibi. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. E, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.